Merhabalar, MEBBİS'e yeni eklenen bir modülümüz var. Kariyer Basamakları Modülü. Uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik videolarını izleyen, tamamlayan öğretmenlerin sertifikalarını almaları için buradan kurum müdürlerinin onay vermesi gerekiyor. Kurum müdürü veya kurum müdürünün yetki verdiği bir yönetici MEBBİS'e giriş yapacak. Daha sonra buradan Kariyer Basamakları modülüne tıklayacak. Açılan sayfada sertifika işlemleri sekmesine tıklayacak. Burada uzman öğretmenlik onay, başöğretmenlik onay işlemleri olmak üzere iki sekme var. Herhangi birine tıklayalım. Bu kurumda gördüğünüz gibi sertifika onayı bekleyen bir kişi var. Başöğretmenliğe tıklayalım. Başöğretmenlikte de sertifika onayı bekleyen 4 öğretmen var. Sayfayı aşağıya kaydırdığımızda öğretmenlerle ilgili bilgileri görebiliyoruz. Yukarıda ekrandaki bilgileri doldurmak için tıklayınız diye bir buton var. Buna tıklıyoruz. Gelen ekranda ara butonuna basıyoruz. Biraz önce kurum onay red kısmı boş olan liste onayla ve reddet olarak geldi. Başöğretmenlik onayı bekleyen 4 öğretmenimiz vardı. Burada onaylarını veriyor. Biraz önce şurada sertifika onayı bekleyen 4 kişi vardı. Şimdi burada onaylanmış kayıt 4 kişi oldu. Buradan onaylanmış kayıtları listeye getire tıklıyoruz. Listeye baktığımızda şu anda ilçe onayı bekliyor yazıyor. Okul onayı, kurum onayı verdik. İlçe onaylayacak, sonra İl Milli Eğitim onaylayacak ve öğretmenler sertifikalarını görüntüleyebilecekler.